Yepyeni bir Ranch Simulator bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. 4. bölümdeyiz. Gerçekten inanılmaz şekilde ilerliyoruz. Çok eğlenceli. Nonolive'da ekiple beraber oynuyoruz. Ayın çift günlerinde saat 14.00'da Nonolive'dayız. Mutlaka yayınları bekliyorum. Aynı zamanda bu videoya 15.000 like atarsanız devam mutlaka gelecek. Başka oyunlar da gelecek. Atın mutlaka. Ve Lazer kanalına videolar gelmeye devam edecek. Kanalı kontrol edin arkadaşlar. Aktifliği toparlayacağız sizler sayesinde. Neyse direkt videoya geçelim bakalım. Oo oğlum bizim durumlar iyi aslında ha. Vallahi bizim durumlar iyi.
Ay.
İki tane domuzumuz vardı bizim.
<clears throat>
İki domuz. Güzel. Tavuk iki tane. İkisi de yaşıyor değil mi?
Yaşıyor.
Aynen.
Aa, biz iki kız oynayacağız şimdi.
Evet.
Oha, sonunda gitti erkekler ya. Çok iyi. Kızız biz.
<laughs> Aa, hoş geldin.
Hadi lan. Aa, aa merhaba.
Evet ben buradayım. Evet evet merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ya çocuklar gibisiniz ya.
<chuckles>
Ay şu halimize bak. Ne yapalım biliyor musun?
Hadi iş yapalım. Heh.
Ayı öldürelim.
Ayı mı öldürelim?
Atla atla. Tabi tabi. Garloş gelince çok güzel olacak ya.
Evet. İki kız bir erkek olacağız.
Hangimizi tercih edecek acaba ya? Geldik mi lan? Geldik geldik geldik.
Tamam.
Aa, geyik falan var.
Geyik de avlayabiliriz. Nerede?
Yanımızdan geçti. Görmedin mi? Nereye bakıyorsun? Aa yanımızda.
Görme. Aa!
İşte aha. Vuracağım mı?
Silahı çekmek çok zor oyunda. Nereye gitti?
Ya silah zaten bırak Allah'ını seversen. Bir de bunun şeyi var. Şarjörü var.
Aa, öldürdüm direkt. Tek tek mermilikmiş bu.
Ha. Tamam. Çok iyi.
Arabayı getirsene buraya doğru.
Arabayı mı? Hah. Şöyle güzel yerleştireceğim. Yerleştirdim bakayım. Bitti bu kadar mı lan?
3 eti var. Dur sen sür.
Hadi ya.
Ben sürüyorum atla.
Ben koşacağım. Ben bulmaya çalışıyorum.
Okey. Ben ayılara gidiyorum.
Tamam. Ben de ayılara gidiyorum şu anda.
Yürüyerek mi bulmaya çalışıyorsun?
Ayılar nerede lan?
Millet çıkar karşımıza.
Dur dur, ayıların yeri galiba şu yokuşu açtıktan sonraydı. Tamam. Hayır!
Arkanda.
Hayır! Abi ölüyorum.
Tamam tamam. Kurtardım da. Gel.
Tamam ya. Abi çok korktum.
Tamam.
Yenilesene şu mermiyi.
Koy abi. Taşıyamayacağız bu kadar.
İki tane eti yerleştiremiyoruz arabaya. Arabayı büyütmemiz lazım Berat. İlk işimiz araba büyütmek olsun.
Alırız bir kamyon.
Yok abi çok kötü yerleştirmişiz bu etleri.
Konulmuyor.
Elimizde tutalım etleri.
Bir kişi sürmek zorunda.
Ama bir tamam o zaman bir kişi bir tane yerleştirelim.
Bir eti koymamız lazım.
Şunu ben şuraya koyuyorum. Tamam mı? Nereye gidiyoruz? Markete mi?
Kullan abi.
Merhaba. Bu arada benim karakter senden daha güzel yani net.
Ben daha güzelim de olsun.
Ben çekil.
İmkanı yok arkadaşlar. Tipime sıfatıma bir baksanıza. Çok güzelim lan. Tamam, etleri satacağız şimdi, bitti.
Tamam satıyorum.
Sat.
Satıyorum. Abi 380 mi ya? Bu ne ya? Abi çok az ya. O kadar uğraşıyoruz 380 ya. Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Almayayım, yok paramız az.
Paramız az. Bir şey söyleyeceğim.
Bize
Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bunlar bu şekilde ilerlemez yani.
gelmişken bir domuz alalım ya. Dur abi. Valla.
Niye alıyoruz domuz oğlum?
Yo, horoz alalım, horoz alalım ya.
Al al horoz al yumurta. Al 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 al. Al.
Tamam. Horozu yanlarına atayım mı? Yanlarına atayım mı direkt?
At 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 at. Çiftleşsinler. At. Oh girsin. Baba baba.
Girdi.
Şş, nasıl şey yapıyorlar bak bak. Oo, incele abi burada gerçekten belgesel gibi.
Oha.
Gel yatalım.
Sonunda kız kıza yatıyoruz vallahi ya.
Ben şu horoza bir daha bakacağım. Evimizin kapısını kapatalım mı? Bir şey olmuyor değil mi?
Kapat ya.
Dur yumurta falan var sanki.
Çiftleşmiş mi bunlar sabaha kadar?
Yumurta falan var. Yok çiftleşmemişler abi henüz. Çiftleşince şey çıkacak değil mi bundan? Bildiğin.
Civciv mi çıkacak?
Civciv çıkacak abi yumurtalardan. Abi yumurtalar var burada. Yumurtalar dursun hemen satmayalım. İki tane yumurta var galiba.
Dursunlar ya. Belki çıkar bir şeyler.
Aa şunun içinde de yumurta var bir tane.
O horozsuz çıkan bir yumurta. Boş ver onu.
Oğlum şimdi bunlar döllenecek falan anladım abi. Domuzlara bakalım büyüdüler mi?
Bilmiyorum.
Büyüdüklerini nereden anlayacağız ya?
Bence büyümediler.
Daha küçük bunlar ya.
Aynen aynen. Hadi para kasalım, domuz alalım, hadi gel. Hiçbir yere çarpmadan gitmeye çalışacağım. Tamam.
Nereye gidiyoruz ki biz?
Önce markete.
Ne yapacağız orada?
Yok, marketi kendime yol güzergahı seçtim. Marketten direkt ayı tarafına dönüp ayı avlayıp direkt satacağız. Sürekli. Bugün...
Benzin harcıyorsun, benzin harcıyorsun. Sağdan gir direkt.
Hayır hayır.
Oha lan buzlu burası.
Nereye geldik lan acaba biz?
Oha buradan geçilmiyor herhalde.
Çok iyi. Başka var mı?
Başka?
Abi başka vardır ya.
Başka yok abi.
Biz nereye geldik tam olarak?
Arabaya yükleyek de götürek.
He. Direkt alalım, arabaya yükleyelim, bir tane daha ayı vuralım. Daha sonra gelip markete sattıktan... İki arabayla niye gelmedik oğlum biz buraya?
Bilmiyorum bana
Yoksa ikinci arabamız yok mu bizim? Benim haberim mi yok?
var.
Oğlum ikinci arabamız varsa niye iki arabayla gelmiyoruz? Biz neyin şeyini yapıyoruz ya, hesabını?
Bilmiyorum ki. Şu büyük etler ne kadar.
Beni eve bıraksana.
Şimdi bir daha mı benzin harcayak?
Bak nasıl yükledi şuraya ya. İnanılmaz.
Abi mis gibi koydum. Ne yapayım, eve mi süreyim?
Abi bu şimdilik böyle olsun. Bir dahaki sefer iki arabayla geliriz. Marketi ben işaretledim bu arada.
Evet abi. Abi! Abi!
Neredesin?
Bir şey yapayım.
Hayır.
Bir vuruş daha, bir vuruş daha.
Ölmemen lazım. Ölmemen lazım.
Arkandan ayı geliyor bu arada.
Nereden lan?
İki tane. Gel onları öldürelim.
Görmüyorum. Heh, gördüm.
Yenile şarjörünü.
Yeniledim. Tamam. Yeniliyorum bir daha.
Tamam. Diğeri bende, diğeri bende. Lan nereye sıkıyor benim adam? Bir vuruşu daha var.
Ölmedi mi?
Ölmedi, bakıyor. Ya da ölmüş de olabilir. <gasps>
Tamam, öldü. 3 tane ayı mı öldürdük şimdi? Abi arabaya ihtiyacımız var işte. 4 tane et var şimdi. Bu etleri ne yapacağım ben?
İstersen sen markete git gel, ben bunların yanında durayım.
Ya ne kadar doğru lan, oha.
8 et sonuçta.
Ya Berat çok zekisin bugün lan. Hemen satıp geliyorum, tamam mı Berat? Berat.
Aslında ben de seninle gelsem burayı işaretlesek bir şekilde.
Hayır hayır tamam, sen, ben hemen yanındayım. Seni nasıl bulacağım bilmiyorum ama.
Tamam, tek başıma kaldım ormanda. Tamam.
Bir başına seni ormanda yalnız bıraktım. Özür dilerim bu arada kadın başına. Allah'ım nasıl yaptım böyle bir hata.
Bir şey olmaz abi. Ben başımın çaresine bakarım.
Başının çaresine bak Berat lütfen. Sana bir şey olursa yaşayamam gerçekten.
Abi ayı daha buldum. Gel abi sen.
Tamam sen bir yandan avla.
Tamam.
Bir kişi daha olsaydık Garloş'la eve gider iki arabayla. Lan nasıl ya? Abi bu pencere açık değil ki ya.
Ne oldu?
Saçmalığa bakar mısın ya? Açık olmayan pencerenin dışına at. Abi ben böyle bir şey görmedim ya.
G.
Hadi buradan da içeriye koy hadi. Bu da son. Tamam bunlar kalsın burada. Az sonra satacağım ben bunları. Berat nerede olduğunu bilmiyorum ben senin yalnız.
Bir taktik Berat.
Biliyor musun?
Abi haritada gözüküyorsun. Gözüküyorsun.
Tamam yanın başımdaymışsın lan.
Getir arabayı geri.
Çok iyi park ettim ha. Düzgün yerleştir. Hadi sür. Kaç tane işaret koyabiliyorsun aynı anda?
İşaret koymadım ya. Ezberledim.
Oha. Başka yok. Hadi doğru markete.
O zaman bu diğerlerini almaz zaten.
Bence markete. Markete.
Dur ben önümü işaretleyeyim o zaman.
Tamam.
Etler boş yere gitmesin şuradaki. Abi markete gidek, oradan eve götür beni.
Aynen marketten eve. Saat kaç bu arada? Ha, saat daha 2. Bayağı.
Saat 2 erken.
Oha. Tamam. Şurada bir geyik var sürekli gelip gidiyor. Ona bir vuracağım ben.
Geyiğin peşine mi gidiyorsun?
Şurada ya.
İyi.
Sinirlerim çok bozdu.
Sat.
700.
Güzel. İyi para.
Çok iyi. 1000 lira olmak üzere.
Avlanmaya devam edeceğiz mi bugün?
Edelim bence. Ama önce eve, önce eve, önce eve, önce eve.
Selamünaleyküm.
Ali
Diğer arabayı aldın mı? Okey.
Abi pembeyi bana salsana ya. Eyvallah.
24 hours later.
Satıyoruz.
Sat.
Dur.
420 mi?
420.
420, 1300.
Kaç etti paramız?
4 tane alabiliyoruz.
Oo. Al al domuz al. 4 tane domuz.
Alalım domuz 4 tane.
2 2 yükleyelim arabaları. Nerede domuzlar?
Arkada.
Çık abi.
Çok iyi.
Tamam koydum. Güzel.
Gidiyorum.
Laz bu senin araban değil.
Yani ne fark eder, gel işte.
<laughs>
4 tane domuz aldık, bu çok iyi.
Bu arabaları direkt Berat kapıyı açsana, direkt içeri sokalım.
Tamam abi. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Hayvan taşıyoruz burada.
Hayvan taşı. Lan kaçıyor. Ha.
Yok, çiftlikteyiz zaten.
Dur.
Kapıyı kapattık mı? Aa, domuz öldü mü bu? Uyuyor mu?
Uyuyor.
Oğlum büyümüş mü bu?
Uyandıralım. <chuckles>
Uyuyor uyuyor.
Sanki büyümüş bu.
Dur diğeriyle
Büyüyor büyüyor zaten.
Ne kadar büyüyecek?
karşılaş. Büyümüş.
Bu çok büyüyor. Bundan 27 tane et çıkıyor.
Ne? Ha, büyüklüğüne bağlı olarak sürekli çıkıyor mu? Artıyor.
Yok, en fazla 27 tane. Abi bu arada yemleri bitmiş.
Ölecekler yakında.
Hadi uyuyalım.
Geliyorum geliyorum.
Sev al.
Bas.
Oha!
Yap. Vallahi açıklayabiliriz bu arada.
Arkadaşlar açıklayabiliriz.
Çok ciddiyim.
Net.
Sadece yorgunuz.
Neyi açıklayayım?
Sadece yorgunuz. Sadece uyuyacağız. Gerçekten.
Aşkım yatak yoktu. Ne var yani Lazlarda yattıysam? Aynı yatakta yattıysa.
Abi aşağıda bir yatak daha var. Orada yatabilirsin şimdi.
Çadır aşağıdaki.
Kalkıp.
Tamam neyse.
Evet, çadır aşağıda.
Özür dilerim ya. Özür dilerim. Sen yat ya.
Tamam yatıyorum Ali abi git.
Geliyorum ben.
Ha. Ya Berat ya. Biliyordum ya.
Ha.
Biliyordum, bana olan aşkını biliyordum ya. Şimdi abi o zaman ne yapalım biliyor musun? Yem almamız lazım. Bir saniye, ben şuradaki yumurtalar falan ne olmuş?
Ha.
Civcivler falan var mı? Civcivimiz var mı artık? Oo, çok yumurta var. Bu yumurtalardan civciv çıkmasını bekleyelim bence.
Yumurtayı
Ne dersin? Ben yem almaya gidiyorum o zaman. Yem aldıktan sonra ayı avlar gelirim işte. Satar gelirim.
atlayacağım hareket eden arabanın üstünden.
Atla. Heh.
Güzel.
Önce ayı avlayayım. Ayıyı markete sattıktan sonra marketten yem alıp gelirim. Okey, aynen. Aynen böyle yapacağım.
1 week later.
Kar yağıyor şu an. Oha.
Harbi lan. Nasıl ya?
Bulamadın mı ayı?
Buldum ya. Satıyorum. 245 de buradan. 270. Oğlum siz bütün parayı nereye harcadınız? Nereye gömdünüz?
Tüm para dediğin zaten 150 dolar vardı. 4 tane yem aldık.
Şu yetişen domuzlarımızdan bir tanesini keseceğim.
Abi kesme kesme, onlar çok büyüyor. Şimdi sana et vermeyecek o. 30-40 dolar kazanacaksın.
Ne kadar büyüyecek oğlum? Kaç günde büyüyorlar?
O 1-2 günden sonra çok daha büyüyor.
Bir dakika, bunların bu mesela susu, he anladım, yemek bir de can, anladım anladım.
Var.
Suları var. Su doldurdunuz mu bunlara?
Su doldurmadım ben. Ben yemleri doldurdum.
Bu arada suyunu da ben doldurayım.
Ayı buldum.
Ayı mı buldun? Tamam.
Aynen.
Oğlum nasıl su dolduracağım şuradaki kovaya?
Heh. Nasıl dolduracaksın? Kuyuya git.
Kuyu, he.
Çıkartabildin mi? Zor biraz kuyudan su çekmek.
Bu ne lan? Çıkarttım. Tamam.
Çıkarttım ya. Enteresan.
Hadi lan giderken iki tane daha göreyim. Gerçi iki tane görsem öldüremem ki. Mermim yok.
Sanırım koydum ya. Sanırım su koydum. Domuzlar çünkü çok para edecek. Onları şey yapmamız lazım.
Ya düşün işte bir tanesinden 27 tane et çıktığını düşün.
İhya etmemiz lazım.
35 dolardan hesaplama yap.
Kaç tane yumurtamız var lan? Oha.
Yumurtaları alma, onlar şey saldırır bak.
Kimler saldırır?
İçinden civciv çıkacak. Tavuk saldırıyor sana.
Ciddi misin?
Daha demin Berat da bize saldırdı.
Aldım.
Hepsi değil. Arasından bir tanesi mi iki tanesi mi ne döllenmiş. Civciv çıkacak ya saldırıyor.
Aldım. Aha! Oha!
<laughs>
Tam yerine koyacağım. Özür dilerim.
Yerine koyman fark etmiyor.
Ne oldu? Abi nasıl ya?
Tavuğu da koy.
Ne yapacağım?
Tavuğu al geri koy. Kaç tavuktan. Şeyin içine koy. Kümesinin içine geri sok.
Kırıldı yumurta.
Kırdın mı yumurtayı?
Evet.
Katil Laz.
Onun içinde civciv mi vardı?
Civciv, civciv vardı o yüzden seni kovalıyordu.
Ay bir tane daha denk geldi.
Benim yavrumu bırak.
Bu sefer beyazı saldırıyor. Nasıl koyacağım yumurtayı yerine?
Abi yumurtayı dışarı koy. Fark yapmaz. Ha, tavuğu içeri sok. Yumurta dışarıda da kalabilir.
Ay. Tamam. Tavuğu aldım. Hayır oğlum, ne yapıyorsun?
Geliyorum.
Ben kaçıyorum tavuktan ya. Abi tavuk saldırısına uğruyorum, inanılmaz.
Dur dur geliyorum. Geldim. Tavuk öldürmesin seni, dikkat et. Öldürüyor bu arada.
Öldürüyor mu ciddi ciddi?
Tabii tabii. Yaralıyor seni.
Yine saldıracak mısın? Ha tamam, uslandı uslandı.
Tavuğu eline alsana.
Tamam uslandı, tamam. Gir içeri. Okey. Diğer tavuk nerede? Bu da buradaymış. Bu horoz lan. Tavuk değilmiş. Gir lan içeri. He güzel.
3 weeks later.
Ayı mı gördüm ben?
Ayı! Ayı! Oha! Hayır! Arkadaşlar kurtarın.
Ayı mı öldürdü seni?
Bir dakika.
Lan ayı öldürdü. İki tane ayı varmış.
Geliyorum abi.
Sabahtan beri ayı arıyorum ben ya.
Arkadaşlar az önce sattım beni ama kurtarmaya geldim.
Çabuk gelin yoksa oyunu yükleyeceğim.
Abi bir dakika bekle.
Bir E'ye bassaydın ya. <laughs> O ikisini de öldürdüm.
Gel.
Teşekkürler. Yine bug'a girdi oyun ya. Kendi kendine Michael Jackson yürüyüşü yapacaktı. Oğlum ben geyik için durdum. İki tane ayı etrafıma saldırdı ya etrafımda.
Geyik nerede?
Geyik kaçtı o sıra, bilmiyorum. Ya ne yapıyorsun? Niye giriyorsun arabanın içine?
<laughs>
Çıkamıyorum ki.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Çıkamıyorum. Lan.
Berat bak.
<chuckles>
Oğlum bunu burada bırakalım mı lan? Şşş, müdahale etme garloş.
Abi.
Hadi be.
Ay çıktım.
Gidelim biz ya.
Çıktım çıktım çıktım.
Oğlum arabalar doldu.
Gitmemiz lazım şeye, markete.
Benimki boş. Ben avlayacağım.
Ben markete gidiyorum. Markete satıyorum, geliyorum biraz. Sen buralarda ayı bul.
Plaja geldim ben. Oha.
Nereye?
Plaj var oyunda.
Plaj mı?
Aa valla. Gel abi.
İndirin.
Yatma yeri de var burada abi.
Sen neredesin? Aa!
Karavanlar falan var.
Oha!
Oha. Lan.
Ben gidiyorum Berat'ın yanına. Tatil yapmaya.
Oğlum manyak mısınız? Beni burada niye bırakıyorsunuz? Sat sen onları ne ya?
Abi arabanın benzini bitti.
<laughs>
<laughs> Aa, şimdi düştünüz benim elime değil mi?
Kaldı araba burada.
Oha.
Bidon lazım.
Bir şey İkisi var.
O 750 lira dolarımız oldu. Çok iyi. Şimdi ne yapacağım ben burada?
Ha.
Gel arka 100 metre var aramızda.
Gel sen.
Aha! Oğlum kum sesi lan. Denize girince ne oluyor?
Hı.
Denize giremiyorsun. Tüh be.
Ayrı yaptık arkadaşlar.
Oha!
Benimle aynı yatağa girmiyorsan kefene gir.
Bot var, bot.
Hayır!
Kendimi mi vurdum ben? Kendimi vurdum lan. Oha. Sıkma.
Bir şey söyleyeceğim. Dur, vurma vurma, bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim diyorum ama
Geber lan.
Lan!
arkadaşlar. Manyak mısınız? Bir şey gösterecektim.
Arabanın tekerine sıkılıyor mu?
Mesela sen şunun arkasındasın ya. Şuradan bana ateş edin, vuramayacaksınız. Kardeş oradan ateş et.
Aynen.
Oğlum sen değil ya.
<laughs>
Berat sen niye ateş ediyorsun oğlum? Sen zaten vurursun.
Çok iyiydi ya. Şimdi gelsenize.
Yapma, yapma, yapma.
Berat atla Berat.
Yok, bu uyurken vuramaz beni.
Uyurken vurabiliyor bu arada.
Oha.
Çok iyi ya.
Oha.
Vay be.
Gök gürültü sesi. Nerede o? Nereden patlıyor? Şimşek görmek istiyorum ya.
Nereden? Nereden çaktı?
Aa çok güzel.
A!
Oha.
Dur.
Oo.
A! A!
Çok sağlamdı.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Of. Acaba bu bizim kafamıza da düşer mi? Oğlum bu havada yazılır ya. İş yapılmaz. Yat Carlos.
Oha siz beni nasıl aldatırsınız?
Lan!
Lan!
Nereden vurdun?
Lan nasıl aldatırsınız lan beni?
Göremiyorum, çatıdayım şu anda.
Beni aldattılar chat.
Oğlum yatak kan içerisinde kaldı. Allah senin iyiliğini ver.
Ben sizi vurmadım bu arada galiba.
Ben senin üstündeyim ya. <laughs>
<laughs>
Senin üstünde konumlandırmış beni.
Lan Ali abi yine vurdu ya.
Beni vurma abi, ben bir şey yapmadım sana.
Vurmadım.
Ben Ali abiye bir şey yapmadım ki, sana yaptım.
Kardeşi böyle bırakıp oyunu kaydetsek ne olur? Ben şu domuzlardan bir tanesini keseceğim. Merak ediyorum kaç et çıkacak. Şu en büyüğü buydu herhalde. E'ye basıyorum. Yok.
Getir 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 böyle. Burada kesme. Getir dışarı çıkartalım.
Nerede? <laughs> Niye oğlum?
<chuckles>
Abi diğer hayvanların psikolojisi bozuluyor, yapma.
<laughs> Abi niye burada kesme ya?
Ya hayvanların psikolojisi bozuluyor diyorum sana.
Abi çok büyük lan. Evet, ne yapacağım?
Şurada yatır yola.
<chuckles>
Yatır yola. Sola devir. Tamam E'ye basılı tutalım.
Ne o? Oo. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bak like atmayı unutmayın yani. Burada Ranch Simulator'ın bütün bölümleri var. Oynatma listesi, gidip tıklayabilirsiniz. Burada da çok güzel başka bir video var ha. Buna da unutmayın gitmeyi. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.